Ne banlasak ya? İreli'yi banlamışlar. Garen mi banlayalım? Bence Garen banlayalım. Uğraştırıyorlar.
Diana Miana meta da ya. Bence Diana falan.
Ben Rengar banlıyorum artık.
Oha lan. Banlara bak. Veigar, Jax, Vex, Akshan, Evelynn. Garip geldi gözüme. Ne pikleyeceğiz? TF mi çekeceğiz yine? Ağlar oldum. Arkadaşlar bak kör ya bunu ya bunu alacağım. Ya da bu. Ama bu iyi değil. Zilean var karşıda. Bir tane Viktor patlatalım size. Viktor'un hangi kostümünü alayım? Bu mu? Bu mu? Chat.
Deathsworn ya %100.
Değil mi? Bu daha iyi sanki. Ama Sysop daha iyi büyük ihtimal ya. Değil mi? Bunu alıyorum chat siz istediniz diye. Diyorum. Sevdiğimiz kostümleri alalım yavaş yavaş. Diğeri alınmıyor muydu ha? Tam otomatik. Bu mu tam otomatik? Hepsi güzel aslında Viktor'un ya. Oğlum şuradan kemik zırh mı girsem? Bu arada kemik zırh artı şunu girebilirim biliyor musunuz? Ya da overgrowth. He? Bence böyle girelim. Bak karşıya bak. Bence böyle iyi. Neyse bir tryhard, bir tık tryhard oynayacağız. Son maç. Bu maç önemli çünkü.
Ya Meco'cum ne yapacağım be? Sonuçta biz de ekmeğimizin peşindeyiz be oğlum.
Aa bir dakika yönet ab doğru. Koridoru ittirecek arkadaşlar adam. Çok fazla yapacak bir şey yok erken dakikalarda. Şu an bu arada o kadar güzel gidiyor ki her şey. Anlatamam size. Adamı da zonluyoruz şu an. Aynıla Ekko kapışacak yanda. Adamın Ignite'ı var bir de. O yüzden rahatız. Oy. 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 Bak sen şu işe. Gördün mü bezirci olanları?
Gördüm abi. Ekko ne oynadı öyle? Faker falan mı?
Fena iyi oynadı adam. Hayır ya. Büyük minyonu kaçırmak hoş olmadı ama olsun. Bak Blue buff aldık. 50 yük aldık ekstra. O kadar OP ki. Şimdi bak normalde şu 1300'lük eşyayı almam lazım. Ama Kayn'la Graves benim hızım varken, hareket hızım varken bana baskın atamayacakları için genelde bu iki tercihi yapıyorum. Daha iyi. Hatta bunun yerine mana alabilirdim belki. Ben böyle daha çok seviyorum genelde, haberiniz olsun. Böyle güzel oluyor. Işınlanımı sakladım. Ben kara mühür hep unutuyorum bu arada ya. Kara mühürü unutuyorum. Unutmasam alacağım bu arada. Mavi güçlendirmem olduğu için orada manayı tercih etmedim bu arada. Onu da söyleyeyim.
Şimdi tip sıçram yok. Zaten böyle oynadığı sürece ben adamı çok fena outscale ediyorum. O yüzden böyle biraz dikkatli oynamak istiyorum. Onu öldür Eko ya. Asist alayım. Ben bu adama kule altı yapmam lazım. Zilean geliyor. Şimdi ışınlanım olduğu için plaka alabilirim. Manam olsa var ya, ikisini de öldürmüştüm tek başıma. Güzel. Fena değil. Helal lan. Oğlum. Lan upgrade'i bitirdim oğlum hepsini. Oha.
Abi çok güçlüsün.
Düzgün oynarsak taşırız bu maçı. Kalkanı geldi mi? Geldi. Oo, Zilean iyi oynuyor yalnız. Aha. Oo, Zilean bayağı iyi oynadı. Nerede onu öldürdü. Abi biz hep buza mı gideceğiz gerçekten ya? Ne diyorsun Bezirci?
Luden bence. Direkt tek at geç.
Bak Jinx niye mi de ay buraya geliyorsun abicim yani. Allah Allah ya. Oğlum yalnız bot lane fena kötü ha. Dikkatli oynamamız lazım. Öyle böyle değil yani.
Ya bir insan bütün midrolarını oynar mı be? Nesin abi sen böyle?
Ya yıkama yağlama vezirci. He?
<laughs>
Dayı yok abi. Dayı yapamıyorum. Biraz sana yapalım. Ne yapalım?
Yıkama yağlama vezirci hesabı.
Abi çocuk dayı da göremiyor farklı şampiyonlar, sen de görüyor.
<chuckles>
AD şampiyon da yani gerçi oynamıyorum ya. Bir tek ne oynuyorum? Bir tık yöne oynayabiliyorum o kadar. O da çok iyi. Taksimetre yazıyor mu bu iltifatlar diye var.
<chuckles>
Abi sen Diana oynuyor musun?
Jungle'da oynuyorum da mid'de oynamam ya. Mid'de oynayıp ne yapacağım? Normalde biliyorsunuz hiç tarzım değildir yani böyle durumlarda takımla oynamak. Vay Şero kaçtı. Aa, ultisi duruyor. Hayır ya. Ultisinin durduğunu unuttum. My bad. Yalnız o Kayn kasıyor. Sıkıntı büyük. Onu bir ayıktırayım. Abi niye ya? 1-7 ya adam.
Neden abicim?
Ulan hayır. Şey de mi demiyor ya adam? Ulan ben hani bu maçta kötü oynadım. Adam zaten taşıyacak. Ölmeyeyim falan da demiyor adam ya. Problem orada. Onu dese zaten farklı şeyler olacak. Direkt alırız bunu ya. Ah be. Çizik atıyorduk adama. Ölsün o. Tamam devam edin.
Helal lan. Güzel. Yaşıyor. Zhonya alacağım arkadaşlar. Zhonya alacağım. Damage'ım düşmesin diye şu an almıyorum. Zhonya alacağız. Merak etmeyin. Zhonya core item'ı zaten bu maçın. Bu arada Gnar doğru build kasarsa bu oyunu kaybetme ihtimalimiz bayağı düşüyor ya. Sıkıntı yavaş yavaş büyüyor kardeşlerim. O da öldü. Ekko da Grace'e yeniliyor. Bu maçı kaybettik ha. Harika vallahi. Bu arada şu an Zhonya alacağım ama buradaki olay şu. Zhonya hiçbir işime yaramayacak. Çünkü ben Zhonya bastığımda takımda 0 damage olduğu için hiçbir şey yaramamış olacak Zhonya. Öyle bir sıkıntımız var. Güzel, shutdown aldı bari. Aha. Hadi lan. Hadi lan. Ha, güzel. Güzel güzel. Birebir skor alması güzel. İki tane shutdown aldı Jinx. Gayet iyi. Valla oyun çok late'e giderse bence iyi ya durumumuz. Takım kötü değil yani. Hero'lar falan. Lulu var. Aynı Yone'yi hepsini bozuyor. Bir tek orada Zilean sıkıntı, ben size söyleyeyim. Oğlum ölecektim lan, bu ne? Oha. Güzel abi. Her yer Vision'lı büyük ihtimal. Adamlar burada Baron'u aldıysa. Her yerde Vision var, bizi gördüler. Neyse ejderi aldık biz de ya. Yapacak bir şey yok. Değil. Bu arada karşıdaki Zilean iyi oynuyor. Bu adam için sıçrattık ve ölmedi. Ben tapa gidiyorum ya. Oraya gitmeyeceğim. Hop. O da Jinx'e kaldı. Abi Jinx bir sürü shutdown aldı. Yapsın bir şeyler artık ya. Burada TP varsa Yone'nin sıkıntı büyük söyleyeyim. Şöyle duvara uzak duralım.
<clears throat> Zhonya basamadım çünkü X'te sanıyorum. Allah belasını versin böyle işte. X'e bastım. Ben normalde X'e koyuyorum Zhonya'ları da arkadaşlar. O yüzden anlaki oldu. Oynayışa bak oğlum adamın. Mesela bu adam normal mi sizce? Yok, şimdi X'e koyarsam bu sefer 3'e basacağım bir sonraki fight'ta. Şu an kafamda 3'te. Mesela Jinx'in oynayış falan sizce normal, mesela atıyorum. Gerçekten normal, aa bugün işte tekli dereceli girmek istiyorum falan diyen bir insanın oynayışı mı? Bence değil. Çok iyi o.
600 maç platin 2 abi adam.
Ya 600 maç platin 2 olması bence oradaki asıl problem değil ya. Adamın asıl problemi oynadığı şekil. Oğlum baksana, ayakta duramıyor takım ya. Bu ne? Oğlum durup dururken sürekli sağda solda birileri ölüyor. Yetişemiyorum Zilean olduğu için de adamlarda. Oğlum Jinx şu bazukayı bir kapat ya. Ejderi alıyorlar büyük ihtimalle bu olurken. Aynen öyle. Şerefsiz Zilean ya. Fena oyaladı bizi. Ah. Şuraya bak ya. Kayn bizi öldürüyor. Rabadon'u bitmemiz lazım. Harbiden iyi oynadığımız viktor maçlarını hep kaybediyoruz ya. Malmortius var, bize Void Staff da lazım. Büyük ihtimal Cosmic Drive'a elveda diyeceğiz. Abi Cosmic Drive erken oyunda çok iyi. Rakip takım milli şampiyonlarla dolu. Hani kayıtlayabilirim. Yeteneklerimin hızlı gelmesi benim için bayağı iyi. Ama oyun öyle saçma yerlere geldi ki yani Cosmic Drive biraz etkisini yitirdi tabii ki. Baktığınız zaman. Ama hala %50 cooldown'um var yani, o konuda iyi aslında. Oğlum sen nasıl bir aptal bebesin Jinx ya. Yani nasıl bir aptal bebesin hiç belli değil. Hani adam bu maçı kaybettirebiliyor. Bu kadar kötü oynuyor yani.
Farmı da salmıyor öyle.
Yalnız burada birileri var. Grace varmış. Çıkalım hemen şu. Abi Grace burada beni tutarken bizimkiler kaybedecek ki oyunu ya. Ben Rabadon'u bitmem lazım. Yok abi, Jinx her şeyi atıyorlar adama. Adam yine yaşayamayacak büyük ihtimal. İyi yaşadı lan. Vallahi bu flashları falan atıyorum ama deniyoruz yani. Abi Jinx çok iyi durumda ya. İyi oynarsa kazanırız vallahi bak. Botu değiştireceğim şimdi. Ekko ultim var, niye atmadın lan?
Bu arada bir şey diyeyim mi? Maçı Zilean taşıyor ha. Şaka gelecek size ama. Aha. Ezreal öldürdü lan. Jinx. Onu da öldürdü. Helal oğlum.
Abi
Git ejderi al.
Kayn'ın damage ne böyle ya?
Oğlum niye ejderi gitmiyorsun? Aa, adamlar da tipi attı. Güzel. Ananı avradını ya. Adam aldı ya. Of. Yok abi, her şeyi veriyoruz adamlara ya. Hiçbir şey yapamıyoruz. O kadar gerideydik ki early'de yani. Aa, bu adam da Vincent almış. Aha.
Damage'e bak.
Hadi oğlumlar. O da öldü. Abi şunlara bak ya. Kafayı sıyıracağım ya. Onlar da öldü Allah'tan. Lane'leri, side lane'leri pushlayamıyoruz hiç, sıfır. 3 ini değil ya. Top inhibitor duruyor. Ama hiçbir şey alamıyoruz. Koridorları pushlayamadığımız için tek başımıza hiçbir şey alamıyoruz oyunda. Kayn acayip bozuyor şu an bizi yani. Ben çok güçlüyüm ama Kayn'ı öldüremediğim için sıkıntı oluyor. Her yerden geliyor minyonlar ya. Of.
Yok abi, oyun oynayamıyoruz ki ya. Oyun oynayamıyoruz ki ya. Jinx, Allah senin belanı versin. O kadar uzattın ki oyunu, geri zekalı herif ya. Elder da gitti şimdi. Adamlara kaç tane baron verdik? 4 tane mi? Galiba 4 tane baron verdik. Var ya şu maççı, şu Jinx'in dümdüz taşıması lazım. Bir de Ekko'da Void Staff falan da yok. O da çok işe yaramıyor. Ben şimdi bu takım savaşı yapacaklarımdan ben sorumlu değilim. Çok agresif oynayacağım. Çok saçma şeyler <laughs> çıkabilir. Haberiniz olsun. Hextech Soul'ları var. Ejder ruhları, kadim ejder ruhları var. Daha ne olacak adamlarda bilmiyorum yani. Aynen. Bu şu an evde denemeyin. Bu arada Ezreal falan tek atacak gibi hissediyorum. Niye öyle? Öldü Ekko. Bu ne? Ha. You are so bad. Don't forget it. Ekko da çok kötü oynadı ya. Adama iyi dedik. Ekko da bok gibi oynadı.
Keşke böyle bitmeseydi ya.
Anladık. Oy.
Abi bir şey diyeyim mi? O yeni ultisini sen yememişsin bu arada. Baktım şimdi tekrardan da.
Ama bak Gnar da çok ezikmiş ya.
Çok enteresan.
Çaktırmadan fena intlemiş. Baksana Graves'e. Zilean'dan az vurmuş. Bak Lulu 5K vurmuş. Bu bile çok az bu dakikada. Aslına baktığınız zaman yine Viktor almışız. Yine tek başımıza oynamışız. Ben anlamıyorum. Bunun aynısını nerede yaşadık? Bak bak. Kaybettiğim Viktor başına bakın. Yani o yüzden bu maçı kaybettik. Düşünün yani.